Acıklı Bir Hikâye. Yazan Ömer Seyfettin. Müthiş bir kış. Her taraf kar içinde. Dereler tepeler donmuş. Tabii ağaçların yaprakları da dökülmüş. Ağaçları aklınıza getirmemize sebep, kendinizi Kuzey Kutbu'nda zannetmenizi temin etmektir. Çünkü orada fok balıkları, penguenler, Eskimolar bulunur. Fiyortlar da vardır. Tam kutup noktasında pusula deli olmuş gibi dönmeye başlar. Nansen, sadede gelelim. Her taraf kar içinde demiştik. Kar yalnız evlerin çatılarını, Himalaya, Alp, Ural dağlarını örtmez ya, alçak yerleri de beyaz bir acem halısı gibi kaplar. Alçak yerlerin arasında ekvator cihetlerini istisna etmek lazımdır. Çünkü yerküre bir insana teşbih edilse, karnıyla sağrısı ekvator olmak icap eder. Bununla beraber bu insanı çok şişman tahayyül etmelidir ki, karın kısmı en fırlak cihetleri olabilsin. Ekvator yerkürenin en alçak yeri değil, bilakis en yüksek yeridir. O halde niçin üstüne kar yağmıyor? Bu mesele henüz ilmin gizli bir sırrıdır. Tıpkı kanser, tifüs, İspanyol nezlesi mikrobu gibi. Medeniyet bir gün terakki edince bu sebep de keşfedilecek. Biz sadedimize gelelim. Ne diyorduk? Kar yalnız çatıları örtmez, değil mi? Evet, yalnız çatıları örtmez. Sanki kiremit kaplı bir çatıymış gibi toprağın üstünü de örter. Bu örtü bazen 1 metreyi geçer, bazı soğuk memleketlerde patates, yer elması gibi meyveler hayır, meyveler değil zahireler toprak altında kendi kendine yetişir. Galiba onların güneşe ihtiyaçları yoktur. Hem bir alimin fikrine göre bu cinsten bitkiler yerin veremleriymiş. Belki dünyanın her tarafına verem bunlardan sirayet etmiştir. Sanatoryumlarda Pardon, yine sadede gelelim. Kar her tarafı beyaz bir keçe gibi örtmüştü. Toprak gözle görülemiyordu. Toprağı görmek için karları süpürmek icap ederdi. Halbuki bu işlem yalnız sokaklarda yapılır. Sokaklarsa kaldırım döşelidir. Üzerinde hiç yenecek bir şey bulunmaz. Gıdasını yerden alan hayvancıkların halini bir düşününüz. Bir avuç yeseler hemen donacaklar. İşte yeryüzü böyle feci bir şekildeyken bir bahçenin orta yerinde mini mini serçecik titreyip duruyordu. Fakat korkusundan değil. Çünkü yalnız korkudan titrenilmez. Küçük ayakları mercanlar gibi donmuştu. Bir haftadır bir şey yememişti. Son yediği şey bahçeden geçen bir çocuğun elinden düşürdüğü pasta kırıntısıydı. Artık işte ölecekti. Azrail etrafında dolaşıyordu. Zavallı serçe o kadar aç, o kadar dermansızdı ki açlıktan mini mini ellerini, yani kanatlarını dizlerine vuruyor, ölüyorum, ölüyorum diye ötmek istiyordu. Fakat ötemedi. Çünkü sesi çıkmadı. Ötmek için sese ihtiyaç vardı. Ses ciğerlerde biriken havanın boğaza çarpması demektir. Çarpmak bir kuvvet neticesidir. Kuvvet olmayınca hareket olmaz. Hareket de hayatın ta kendisidir. Eğer yerküre dönmezse kıyamet kopar. Güneş olduğu yerde dursa hemen söner. Büyük ayı yıldızı bile. Sadede gelelim. Ne diyorduk? Mini mini serçecik açlıktan ölmek, soğuktan donmak üzereydi. Onun bu ümitsiz hali bütün kainatı yaratan Allah'ın gözünden kaçmadı. Fırtına tipi bora içinde zavallı yaratığının can çekişmekte olduğunu gördü. Oraya ağır yüklü bir sürücü atı gönderdi. Bu at kırmızıydı. Kuyruğunun ucu ile alnının orta yerinde beyaz lekeler vardı. İşte bu at serçenin 1 metre 75 santimetre kadar uzağından geçiyorken sanki ruhani bir ilhama kavuşmuş gibi gayet hayırlı bir şey yaptı. Yani oraya bir kucak taze gübre bıraktı. Gübre deyip geçmeyiniz. İnsan için el ayak, kuş için kanat, geyik için boynuz, vapur için baca, tayyare için pervane ne ise gübre de ziraat için odur. Gübresiz ekip biçme olmaz. Eğer atlar, eşekler bu maddeyi bize ikram etmemiş olsalar buğday yetişmez. Tarlalar cansız kalır. Tarlalar çöl olduktan sonra biz de açlıktan mahvoluruz.
Son zamanın alimlerinden birkaçı yapay gübre imaline kalkmışlardı. Eğer muvaffak olsaydılar, tabii atlar da gübre yapmaktan vazgeçerlerdi. Fakat o vakit ne yapacaklardı? Acaba yalnız asitürik mi ifraz edeceklerdi? Neyse. Biz yine sadede gelelim. Serçecik 1 metre 75 santimetre ötesinde gayet taze bir gübre yığınını görünce mahmur gözlerini açtı, tin tin sıçradı. Bu hafif beyaz bir duman çıkaran koyu sarı maddenin başına geçti, İçindeki arpaları birer birer topladı. Topladı deyince bir yere biriktirdi sanmayınız. Topladıkça yuttu, boş kursakçığı doldu, davul gibi şişti. Donan ayaklarına hareket geldi. Kanatlarını kımıldattı, pırradak uçtu. Bahçenin yanındaki dama kondu. Avazı çıktığı kadar ötmeye başladı. Cik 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 cik. Bu esnada bahçeye bir çocuk çıktı. Elinde bir av tüfeği vardı. Damın üzerinde cik cik diye öten serçeye baktı, tüfeği kaldırdı. Cilalı ceviz tahtasından mamul dipçiği sağ omzunun uyluk kemiğine dayadı. Onun bu vaziyetini serçe görmüyor, habire cik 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 diye ötüyordu. Çocuk güzel bir nişan aldı. Sağ elinin şehadet parmağının ilk boğumuyla tetiği çekti. Bum! Serçecik vuruldu. Ölüsü karların üzerine düştü. Kıssadan hisse. İnsan bir halt ettiği zaman damın üzerine çıkıp bağırmamalıdır.